Arkadaşlar, kayıtta mıyım? Herkese merhaba. <laughs> Bir yerde ben çıkacağım. Evet, de çıktım. Yeni uyandım. Gözlerim <laughs> yerinde uyandım sayılmaz yani arkadaşlar. Kapatalım görüntümüzü. Retry diyelim. Aa! Oğlum ya. Arkadaşlar. Ne kadar like gelirse, ne kadar gelirse ona göre Broken ya da Liobata mıdır nedir? Onu oynayacağım Ece Naz'la birlikte. O zaman da video çekeceğim. Abone olursanız Brookhaven, like atarsanız da Liobata olacak arkadaşlar. Color Block falan var. Şimdi ne oynayalım? İki oyunculu. Allah arkadaşlar ya. Wednesday'in parkurunu yapalım hadi. Bakın şurada Wednesday duruyor. Ağzına doğru gidiyor. Arkadaşlar ben parkuru zaten hızlıca bitirmiştim bir keresinde. Arkadaşlar bir keresinde Ece Naz'la bir parkuru bitirdik. 2 saat uğraştık ya. Bu ne? Kafam niye çıkmıyor? Deprem de oldu arkadaşlar bugün. Saat 4'te falan olmuş. Sabah 4. Hiç hissetmedim. Koş koş koş. Arkadaşlar sessiz olursam ya da siz sessiz olursanız başarırım. Cumalak, cumalak. Arkadaşlar biraz şey oluyor. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Beşinci aşamaya geldim. Allahu Ekber. Ekranım falan büyüyor arkadaşlar. Neyse. Şöyle bakalım. Şu açıyla. Hop tamam.
Bugün parkurları geçiyoruz zaten. Parkurlar çok kolay arkadaşlar. Wednesday parkuru falan değil. Tam tersi Enid'in parkuru bu. Neden arkadaşlar? Neden diyorsunuz? Ve cevap veriyorum. Çünkü rengarenk. Ha ha ha. <laughs> Wednesday bunları yapmaz, istemez. Neyse, parkur parkurdur. Allah, yüzüm niye yok lan? Slenderman gibi oldum, bembeyazım. Bir de. Hı. Yüzüm de yok. Bö bö. Arkadaşlar şu an anneannem konuşuyor. Neyse, hemen parkur oyunumuza devam edelim. Allah, düşeceğim. Hoppa. Dünya dünya. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Durun. Durduracağım. Arkadaşlar ya. Neyse. Hop, tamam. İpo kim lan? Neyse. Gidelim biz. Duralım biraz. Aa, durmayalım. Hoppa dinga dinga Allah. Alo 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 ne enisi baho baho baho. Alo alo Allah. Düştüm. Arkadaşlar çok bağırırsam anneannem gelebilir. Onun için çok bağırmıyorum. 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 Yüzümü göremiyorum arkadaşlar. Titriyorum burada arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz. Hoppa dinga dinga. Allah. Bu zıplamadı, zıplamaya bastım. Hoppa dinga dinga. Aa. Hoppa dinga dinga. Cumba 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 cumba. Tırman. Tırman ve atla. Atla. Tırman. Benim kanalımı izleyin. Dur. Benim yazalım.
Yanlışlıkla yazdım gibi. Lan. Allah Allah. Benim kanalımı izleyin. Bunlar da konuşuyor ya. Deprem oldu ya arkadaşlar. Ben böyle ortadan geçireyim. Aha. Hoppa dinge dinge. Bu ne ya? Geri niye giden var? Ha, onlar da zor olanmış. Neyse arkadaşlar, biz 50. aşamaya kadar geliriz valla. Kaçıncı aşamadayım? Bunların hepsi 50'ymiş. Ben daha yeni başladım. Bitirmişler yani. Ben 50.'ye gidene kadar arkadaşlar izlemeyi bırakmayın. Zaten 6 dakika sonra giderim. 12 dakikada gitmiş olurum. Böyle biraz zor oluyor bu alanlar. Allah. Ha. Gözümün içine neden giriyorum diyorsun? Nasıl oluyor bilirsiniz şu an ne oluyor? <laughs> Düştüm. E, E. Yumba, yuppa, yuppa, yumba. Peki, şarkı dinleyerek izleyebilirsiniz bu videoyu ya arkadaşlar. I'll dance <laughs> with my hands hands on my head, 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 like Jesus. Hop, hop. Hı. Hı. An. Düşüyorum rum rum. Aa. <laughs> Ama parmağımı görüntümü değiştirmek için koyuyorum ya. Hop hop. Ha. Zıpla zıpla ey ey. Zıpla zıpla ey ey. Parkuru geçenler delidir delidir o o. Ne diyorum ben? Arkadaşlar benim dediğime bakmayın siz. Boş verin. Sesi kısın, şarkı açın. Aa, aa! Nerede? Sarı saçlı. <laughs> Neyse. Arkadaşlar delirdim herhalde ben. Oo.
Allah Allah Allah. Çok zor. Allah. Tamam. Sarı saçlığıma. Arkadaşlar 29 tane kaldı aşama. Bu aşamalar çok kolay. Tamam arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar anneanne. Oh, ha, Allah. Arkadaşlar bu parkuru bitirmeyeceğim zaten. Yarın devam edeceğim. Bitiremeyeceğim zaten. Uçma iksirim falan olsaydı. Neyse arkadaşlar ben şurayı durdurup tırmanıyorum. Evet arkadaşlar karşıma bunlar çıktı. Bunların üzerinden yürüyorum. Yok olmuyorlar da. İyi. Eğlenceli bir şey. Roblox oynayın. Beni de arkadaş edinin. Hı. Lan düştüm. Zıplayamıyorum. Zıplatmıyor bu beni. Hop. Aa! Düşüyorum. Bakmayın ayıp. Hı, tamam pantolonum falan geldi. Hop. Hop. Neden yüzüm yok arkadaşlar ya? Yüzüm göstermiyor bu. Hesabımı çalmayın arkadaşlar beni bulursanız. Niye ben söylüyorum ki çalarsınız o zaman. Ha. Roblox hesabımı çalamayacaksınız. Çünkü ismini söylüyorum. Metinaz'la beraber oynarken görürsünüz. Hop. Uçuyorum. 38. aşamaya geldim. 40. aşamaya gelince bırakmayacağım tabii ki. 50'de bırakacağım. Aa! Ha, gelmişim. 50'de bırakalım. Neyse hızlıca gidelim. Bu yandakilere hiç atlamayacağım arkadaşlar. Daha zorlu yapıyorum ben. Ama ulaştım arkadaşlar 42. aşamaya. Şuradan gidelim. Tırman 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 tırman. Allah. Bu ne tırmanmalı dönüşlü dönüşlü. Bu ne? Bu ne lan? Abi. Abi düşüyorum ya. Ben de bunlara değmeyeceğiz sanıyorum. Delirdim herhalde. Ben. Selam. Yuh.
Hop balak. Tamam. 45. aşamamız kaldı da arkadaşlar bu ne dönüşlü mönüş. Baksanıza. Ters ev. Ters eve gitmiştim ben arkadaşlar. Neredeydi? Kayseri miydi? Nevşehir miydi? Lan bu nasıl topazı? Habuzu. Kafa gitti benim. Neyse. Annem öğretmen olduğu için konuşuyor arkadaşlar. Lan! Tahmin etme yeri miydi bura? Arkadaşlar o zaman slime'ın altına bakıyoruz. Gözükmüyor sanki ya. Gözüküyormuş, beyazlı var. Hop. Ben kanmam. Açık renge dönüşüyor o zaman. El dokunduğumuz zaman arkadaşlar. Allah. Ben zaten kanmam hiçbir şey. Hop hop hop. Buradan da geçiyoruz arkadaşlar. Son iki aşamamız. Arkadaşlar Roblox karakterim yürümüyor. Yürüsene oğlum. Arkadaşlar ben yürütünce... Abi burada bizi trollüyorlar. Zıpla zıpla. Al geçtim. <laughs> Trollenmişiz. Arkamızdan yok oluyorlar. Çabuk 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 çabuk. O kim lan? Birisi düştü uçtu. Havadan birisi uçtu. Evet bunlar bitirenler arkadaşlar. Huhu. Şanslı blok. Arkadaşlar ben arkadaşlar ya. Neyse ben videoyu kapatacağım. Görüşürüz diyorum size. <clears throat> Bakın sabahın 10'unda mı bilmiyorum. 9.30'unda mı size video çektim. Bakın. 9.30 saat. Ya da 10. Öyle bir şey. 9.30 civarında başladım. 10'da bitirdim. 10'da değildi yani. 9 çeyrek geçe başladım. 9'u 9.30'da bitirdim gibi bir şey oldu. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Ben kamerayı kapatıyorum. Bye bye.
Durun şu şanslı blok açılsın da öyle kapatayım. Arkadaşlar bu ne ya? Ha. Okum renklenmiş. Halı gözükmüyor orada arkadaşlar. Halının rengini almış. O zaman mavi bir... Hadi bakalım. Şanslı blokumuz ne zaman açılacak? Ben durdurup sonra size haber veriyorum açılınca. Açılınca açacağım. Arkadaşlar şanslı bloğumuzu artık açabiliriz de nasıl açacağız? Aha, bir şey geldi. Bu ne ya? Aa, uçuyorum. Bu ne ya? Ha, bu beni uçuruyor. Ta nereye geldim? Neyse görüşürüz arkadaşlar, ben kapattım. 16 15 dakikada bitirmişim. Görüşürüz.